Halil Recber piyasalarından herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Bugün yabancı borsa endeksleri ve yüz endeks, otuz endeks ve şöyle yüz tane de hisseyi bir gözden geçireceğiz hızlı bir biçimde. Çünkü seansa da az kaldı. Daha doğrusu otuz endeks açılışına az kaldı. Şimdi hemen şöyle ben e, DAX endeksi üzerinden git, pardon Dow Jones endeksi üzerinden gitmek istiyorum. Endekse baktığımızda aslında e, çok da önemli bir e, tepe oluşumunu e, net olarak burada görüyoruz. Tepe oluşumuzdan kastım. Yaklaşık son yedi sekiz haftadır Dow Jones'ta çok ciddi bir yükseliş var. Şu an artık bu bugünden itibaren dış borsalarda bir, özellikle Amerikan borsalarında bir kar realizasyonu çok normal olacaktır. Hatta ilk etapta bu kar realizasyonun e, Dow Jones'ta eğer buradan dikkate alacak olursak, yani şu an bulunduğu seviyeden bir kar realizasyonu gelecek olursa önümüzdeki belki e, bir haftalık süreçte yüzde üç ile yüzde beş arasında bir düşüş, hatta bu düşüşün daha da uzamasını, kar realizasyonunun daha da uzamasını beklediğimi söyleyebilirim. Peki e, DAX endeksi bu durumda nasıl? DAX endeksi Dow Jones endeksine göre daha e, uzun süredir bir düzeltme içindeydi. Hatta şöyle bakacak olursak bu burada da net bir Dow DAX endeksinde de e, omuz baş omuz formasyonu dediğimiz zirve formasyonu, hemen şöyle e, hemen boyun çizgisinden almış ol, olacak olursak aşağıda hemen hemen hedefine ulaşmış ama biliyorsunuz yani bir formasyon hedefine ulaştıktan sonra eğer e, güçlü bir formasyonsa, ki zirve formasyonu olduğunu e, söyleyebiliriz DAX endeksi için, zirve formasyonlarının etkisi hedefe ulaştıktan sonra da devam edebilir. Yani uzun soluklu düşüş sürecini işaret eder. Burada büyük ihtimalle biz e, DAX endeksinde önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda düşüşün devam edebileceğini söyleyebiliriz. Tabii günlüklere e, döneceğiz ama Dow Jones'a şöyle son haftalardaki yükselişi görüyorsunuz. Neredeyse tam sekizinci hafta burada. Bizim de sekizinci haftayı düşündüğümüzde e, yüz İstanbul'un da yaklaşık neredeyse altıncı haftada olduğunu düşünecek olursak yükselişin, eğer burada da bir satış gelecek e, olduğunu düşünecek olursak biz daha çok Dow Jones endeksiyle birlikte hareket etmişiz görüntüde. E, buradaki süreci dikkate aldığımızda evet bir kar realizasyonuna yakın olduğunu e, ben düşünüyorum Dow Jones endeksinin. DAX endeksinde zaten e, bahse konu olduğu gibi Şöyle yapalım. DAX endeksinde daha zayıf bu sürecin etkilerini göreceğiz. Şimdi hemen e, günlüklerden yola çıkarak güçlü olduğunu görüyoruz. Haftalığın, haftalıkların da çok güçlü olduğunu görüyoruz. Bakın e, dün itibariyle bir boşluk oluşturarak borsanın yükseldiğini gördük. Bir gün önce Cuma günü yüz iki bin yedi yüz kırk iki en yüksek, dünkü açılış en düşük, en düşük yani günün en düşüğü. Cuma gününe göre neredeyse arada beş yüz puandan fazla bir boşluk oluşturarak açmış olması bu anlamda boşlukçu olarak tabir ettiğimiz teknik analizde e, ki boşlukçu arkadaşlar, yani boşluğun dolmasını bekleyen arkadaşlar aslında endeksin şöyle on dört Ocak tarihinde de bakıyoruz doksan iki sıfır elli üç, doksan iki dört yüz, yani dört yüz puanlık on dört Ocak'ta da bir boşluğun olduğunu görüyoruz. Şimdi boşluk çeşitleri var tabii ki. E, üç çeşit boşluk çe-, çeşidi var ama bunlara şimdi girmeyeceğim. Sadece bu boşluk çeşitlerinin e, yapısı, durumunu e, mesela en son olan boşluk e, sürecini konuşacak olursak, mesela bir düşüş boşluğu oluştuğunda, düşüş trendindeyken düşüş boşluğu oluştuğunda yaklaşık bir süre sonra, ne kadar süre sonra bakıyoruz? dört iş gününde şuradaki boşluk dolduğunu görüyoruz. Hemen yine bakın şurada bir boşluk var. Düşüş süreci içinde yaklaşık bir ay sonra dolduğunu görüyoruz. Yani boşlukların çeşitleri ve yaptıkları hamlelere baktığımızda mesela yine düşüş trendi içinde oluşan şurada bir boşluk var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Hemen hızlı hızlı geçeceğim çünkü daha otuz hisseye bakacağız. yüz hisseye bakacağız pardon. Bakın şurada geçen yıl on Mayıs'ta oluşan bir boşluk, yükseliş boşluğu. Ama düşüş trendinde olduğu için yaklaşık üç gün içinde de bir, iki, üç, dört, dördüncü iş günde dolduğunu görüyoruz. Hemen bakıyorum başka, mesela geçen yıl zirvede oluşurken, zirveler oluşurken boşluklar var görüyorsunuz. Yani, e, o kadar çok fazla e, boşluk oluştu ki arkadaşlar o düşüşlerde. Hemen bir daha, bir daha şöyle bir güncelleyelim ki daha net bir yerde verileri almış olalım. Bakın geçen yıl oluşan boşluklar, yani e, veri tamamlanmasından dolayı değil, düşen, yükselen, bunlar genelde piyasanın çok da e, nasıl söyleyeyim, bazı şeylerin sonuna gelindiğini gösteren süreçler. Mesela e, yine zirvedeyken geri çekildikten sonra oluşan, düşerken de oluşan ama şek- aynı şekilde yükselirken de oluşan. Mesela geçen yıl yirmi iki Şubat'ta oluşan bir boşluk var. Yükselirken oluşan bir boşluk var. Bu boşluk oluştuktan sonra yaklaşık e, iki defa böyle e, tepe boşlukları oluştuğunu görüyoruz. Yükselişin, yükselişin daha önceki zirveye ulaşmadan döndüğünü ve sonrasında tepe yaptığını ve bakın şurada da mesela bir boşluk var. Yaklaşık e, üçüncü, dördüncü günde doluyor. Yine aynı şekilde şurada oluşan boşluğa baktığımızda E, yaklaşık üçüncü dördüncü günde boşlukların dolduğunu görüyoruz. Eğer biz burada bir e, şöyle işaret koyup bu bölgenin neyi ifade ettiğini haftalıklar üzerinden giderek de yorumlayacak olursak ne görüyoruz? Burada evet zirveye giden harekette böyle bir harekette bu boşluğun oluştuğunu. Aynı şekilde bakın şu yapının şu an içinde bulunduğumuz e, tabloya da benzediğini düşünecek olursak yani kısa sürede boşluğun dolması ihtimalini konuşuyor olacağız. Ben hemen tabii ki buradan günlüklere dönerek e, bugün piyasa ne olabilir? Bunu yorumlamaya çalışacağız. Ama neden bu e, şeyimiz gelmiyor bakalım. Hı. Kaydımız oluyordur umarım. Evet, kaydımız oluyormuş. Şöyle yapacağız o zaman. E, seanslıklara dönüp şöyle bir bakıyorum. Seanslıklarda gördüğünüz gibi bu, bu bölgenin şu an için yukarıda e, üst bant yüz beş iki yüzler, yüz dört e, dört yüzler. Hemen kapanışı yüz dört üç yüz doksan dört alayım. Döneceğim ama. Tıt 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 tıt. yüz dört dört yüz diyelim. Yukarıda gördüğünüz gibi aslında önemli direnç bölgeleri yüz beş beş yüz potansiyel var mı? Var. Düşünecek olursanız yüz beş iki yüz elli, yüz beş beş yüz. Daha önce görülen kaç? yüz beş dokuz yüz elli. Yani buraya bakacağız. Bu bandın yatay olması, sıkışıyor olması yükselişin e, önünde bir e, bandın aşağı dön- yönde dönüyor olması, alttan dönüyor olması sıkışmanın yakın olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla e, yüz iki bin yedi yüz kırk ikide başlayan boşluğun maksimum hafta sonuna kadar belki de önümüzdeki pazartesiye kadar dolması ihtimali oldukça yüksek. Bu da şu anlama geliyor. Oluşacak yükselişlerin satış fırsatı özelliği devam ediyor. Ee, X otuz yakın vadeye baktığımızda da durumu eğer şöyle bir özetleyecek olursak, evet, yakın vadede de yükseliş dört saat, saatlik grafik, evet, bunların hepsini düşündüğümüzde yüz otuz beş bin. Hemen şöyle e, günlük kapanışı alalım. yüz otuz iki bin dokuz yüz elli. X otuz yakın vadeye dönüyorum. yüz otuz iki bin dokuz yüz elli. E, yüz otuz üç bin beş yüz elli dün zaten yanılmıyorsam burası test edildi. Yani maksimum gidebileceği seviye yüz otuz beş bin e, diyecek olursak, yüz otuz bin altı yüz elliyi düşünecek olursak haftalıkta, evet, e, bugüne baktığımızda yüz otuz üç bin beş yüz elli önemli direnç. Bur- buranın üzerindeki her e, belki de yarım saatlik kapanışta endeksin yüz otuz dörtleri, yüz otuz dörtlerin üzerine gitme ihtimalini konuşuyor olacağız. Ama yine biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi tabii gap, e, gap'li açılış burada e, yüz endekste, otuz endekste, yüz endeksteki gibi değil, bir boşluk yok. E, ender zaten görülür e, Vadeli işlemlerde. Çünkü bir lot da olsa o bir şekilde doldurulur. Ama üstten alttan bantların geldiğini düşünecek olursak, dört saatlik grafikler üzerinden e, bir yorum yapacak olursak, evet, bandın yatay olması büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde e, yükselişin başladığı seviyeye doğru bir e, geri çekilmeyi gündeme getirecek diyebiliriz. Saatliklere baktığımızda evet, saatliklerin şu an için güçlü durduğunu, ortalamaların üzerinde durduğunu söyleyebiliriz. Dünkü e, yüz otuz üç bin dört yüz seviyesini bu anlamda önemsiyoruz. Ve hemen isterseniz çok da fazla uzatmayalım. Şöyle yüz hisseye bakalım ki yüz hisse e, üzerinden e, yapacağımız alıştırmada arkadaşlar sizlere döngü sembolleri yüz hisseyi şöyle bir gezelim. Bir not çıkartalım. Size endeksin üzerinde getiri potansiyeli olan hisseleri bir yerde paylaşmış olalım arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. Endeks üzerinde getiri sağlayabilecek hisseler. Şöyle bir af, neyse Afyon'u yazmayalım. Çok da çok fazlasıyla şey değil. Akbank e, halihazırda endeksle paralel diyelim. Yani endeks kadar yükselebilir. Aksa endeksin üzerinde e, bir süreç söz konusuydu. Alarko şu an için iyi gözüküyor. Albaraka uçtu gitti. Çeşitli nota bile gerek yok. Alarko gayri. Yani şimdi ben olumlu gördüğüm hisseleri ama hocam hala hazırda güçlü. Şöyle bakıyorum, acaba güncellemede sıkıntı var diyorum. Çünkü gün içinde, günün ikinci yarısında bir satış gelmiş. Hatta şöyle dört saatlik alsak acaba daha mantıklı olur mu? Evet, dört saatlik alalım. Arçelik'te bir düzeltmeden bahsedebiliriz. Aselsan'da bir tepkiden bahsediyoruz ama geçici olduğunu düşünüyorum. BİM'de biraz daha yatay. Grafikler hızlı gelmiyor. Deva şu an için iyi gözüküyor. İlaç sektörüyle ilgili sanki bir hareketlilik var gibi. Doğan'da bir düzeltme görüyoruz. Eczacı ilaç arkadaşlar çok güzel.
Gayet güzel gözüküyor. otuz endeks e, şeyi varsa Eczacı İlaç güzel. Ka, hmm, pay piyasasındaysa otuz endekste içinde miydi? Şu an çok hatırlayamıyorum ama bir bakarız. E K G O ilk defa yeşil oldu. Yani uzunca bir süredir ilk ve yeşil olma sebebini de ters omuz baş omuz ihtimalinden bahsederek söylemek istiyorum. Enka çok güzel. Gayet güzel. Ereğli yavaş yavaş tepki vermeye başladı. Söyleyebilirim. Frutu şu an bir şey demiyorum. Garanti. Hmm, garanti. Gerel güzel gözüküyor. Arkadaşlar endeks ne olursa olsun dediğim gibi keyfiniz yerinde olsun. Almış olduğunuz pozisyon önemli olan sizi kurtaracaktır arkadaşlar. Yani e, kurtaracak veya yükselişte bile biliyorsunuz şu son yükselişte bile kazanamayan çok insan var ve bize de söylüyorlar ya endeks yükseldi benim kağıdım yükselmedi gibi yorumlarda bulunuyor ki biz zaten önceden bunu söyledik. Halkbank enteresan negatif arkadaşlar. Halkbank'a dikkat. Ya endekse gelebilecek bir kar realizasyonunda en fazla satışı yiyebilir Halkbank. Orada enteresan şeyler var. Şöyle bir hızlı geçelim. Ha, demek istediğim şu arkadaşlar. İndeks. Ee, endeks ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bu ipeklerde herhalde bir e, hareket başlayacak gibi arkadaşlar. Tahmin ediyorum ki ipekler, kozalar. Ben e, yavaş yavaş burada ya daha bir işaret, güçlü bir işaret yok ama olabilir. İpek koza bir bakalım. Şöyle bir kenara koyalım. Ben bir not alayım. Çok uzunca bir süredir biliyorsunuz uzak durun diyoruz. İpek şöyle bir notumu aldım. İşçi maalesef arkadaşlar bakın İşçi'de net bir maalesef ki e, Atatürk'ün mirası üzerinden miras hukuku vardır biliyorsunuz. Hukukçu değilim ama en azından öyle bir şey olduğunu biliyorum. Dolayısıyla nasıl olur da Atatürk'ün mirasına falan filan işte biliyorsunuz. Ondan sonra Atatürk karşıtları <laughs> biraz serzenişte bulunmuş. Kardeşim bir e, insanın ne olursa olsun, bu Atatürk de olabilir, normal bir vatandaş da olabilir, vasiyeti, mirası nasıl olur da böyle devlet mevlet yani İş Bankası e, C H P yiyor falan filan diyor. Ya geçin Allah aşkına. Geçin Allah aşkına. Sonuçta oraya vermiş. Nur içinde yatsın önderimiz.
Herkes, herkes saygı duymak zorunda. Çünkü bugün kim hangi mevkideyse ülkeyi yönetenler en başta Mustafa Kemal Atatürk önderimiz ve silah arkadaşları. Bu vatan için canını feda etmiş insanlar. Geçen bir hacı amcayı gördüm. Atatürk'e e, yönelik yaptığı bir e, açıklama vardı. Çok hoşuma gitti gerçekten. Allah razı olsun. Öyle insanlardan. Nankörlerden uzak olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ciddi bir e, geri çekilme görebiliriz İşçi'de. Onun için İşçi'den maalesef şu an için uzak durmak lazım. Şöyle bakıyorum. Ben karton sonra iyi diye görüyordum ama Kotsa'da bir dönüş var. Kozalarda evet arkadaşlar yavaş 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 ilgilenilebilir. Kardemir. Kardemir'le de e, bundan sonra biraz daha ilgilenmek gerekecek. Çünkü belli bir hedef ulaştıktan sonra çok normal bir kârdayız. Migros'tan uzak durmak gerekiyor. Netaş tepki veriyor ama. Otokar hala çok güçlü. Parsan tepki veriyor. Petkim. Evet. Petkim'e şöyle bir e, bakacağız bir süre sonra. Sonra daha doğrusu bakarız. Birkaç hisseye şöyle bir eğer yetiştirebilirsek şey de açılıyor şimdi. otuz endeksi açılacak. Şişecam'da enteresan bir geri çekilme var. Bazı hisselerde, çok güçlü hisselerde endekse göre zayıflama var. Bu dikkat çekiyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Tat Gıda bakın çok güzeldi. İki seans biraz endekse göre zayıf kaldı ama çok güzel de gözüküyor. Turkcell'de yavaş yavaş bir yukarı hareket var. Bayağı bir sıkıntılı geçti ama daha doğrusu birkaç hafta. Türk Hava Yolları sanki biraz tepki veriyor gibi ama çok güçlü bir hareket olacağını zannetmiyorum. Trakya Cam hala hazırda güçlü. Telekom çok güçlü ama uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Endeksle karşılaştırdığımızda. Yani bazı şeylerde e, zirveye yaklaşıyoruz, bunu söyleyeyim. Tüpraş. Halihazırda Tüpraş'ta da uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Ülker'de de oluşmaya başladı. En güçlü kağıtlardan biri arkadaşlar. Vakıfbank, bakın bir süredir söylüyoruz zaten. Esler'de çok bir şey yok gibi gözüküyor. Yapı Kredi şu an için güçlü gözüküyor. Zoren e, şu an için güçlü gözüküyor. Evet. Gördüğüm kadarıyla. Ben şöyle bir Petkim ve T L bazında hemen alıp bakalım. Evet, önemli bir kırılma var. Endekse de çok benziyor. Bakacağız. Ee, İpek arkadaşlar.
İpek'e bakıyorum. Yavaş yavaş dönüş olabilir. Koza, Kozalara bakıyorum. Daha Koza A'da bir şey yok. Kozal'da Kozal, evet. Kozal ve İpek şu an için bir dönüş içinde olacak gibi gözüküyor. Ee, E K G O'da da söylediğim gibi aslında çok önemli bir e, uzun süreli düşüş sonrası oluşan ne, ne vardı arkadaşlar? Sol omuz, baş, sağ omuz. Endeks hafif yukarıda açtı arkadaşlar. Ee, çok uzun süreli oluşan, ne demiştik? Çok uzun sürede devam eden bir düşüş vardı ki bunu e, uzunca bir süre savunduk zaten. Yani bir buçuk iki yıldır neredeyse uzak durmak gerektiğinden bahsetmiş olduğumuz hisse. Ee, çok önemli bir dip çalışması bugünden itibaren bu hissede etkili olabilir. İzliyoruz arkadaşlar. Ee, hisseleri de şöyle sayalım. Alarko, Alarko Gayri, Deva, Eczacılar, E K G, Enka, Garanti, Gerel, Halkbank'tan uzak durmak gerekiyor demiştik. İndeks güzel gözüküyor. Kardemir'de ee, bir şey yazmış <laughs> oraya da yazdım okuyorum. İpek. Ee, dünden de yazdıklarınız var. Turkcell güzel gözüküyor. Petkim. Evet Petkim bu yazdığım Petkim arkadaşlar. Şu an birkaç gün önce de yazdığım Tat, Enka. Ee, bunlar şu an için güçlü gördüğüm hisseler arkadaşlar. Gün içinde gelişmelere göre paylaşımlarımız devam edecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diyorum. Endeks ne olursa olsun arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Ben endekste endeksin tekrar o yüz yirmi birleri yüz otuz yüz endekste yüz yirmi birleri e, aylarca belki birkaç yıl boyunca göremeyeceğini, yeni rekorlar gelmeyeceğini düşünüyorum. Ama biliyorsunuz iki bin on üç iki bin on yedi arasında da ben böyle bir beklenti içindeydim. Ama yapmış olduğumuz yorumlarda endeks kötü olabilir ama çok iyi hisseler çıkacaktır, bulacağız. Bunları da sizinle paylaşacağız demiştik ve öyle de oldu. Ee, belki yüzün üzerinde hisse bulduk ve hepsi de endeksin yeri geldi zaman zaman çok üzerinde getirdi. Genelde bizim söylediğimiz hisseler endeksle karşılaştırdığımızda endeksten daha fazla getiri sağlayabileceğini, zayıf olduğunda da endeksten daha fazla düşebileceğini e, söylemiştik. Hatta aklıma gelmişken şu Halkbank'a bir kere daha bakalım arkadaşlar. Çünkü Halkbank hakikaten e, sıkıntılı gözüküyor. Görüyorsunuz endekse gelecek satışta ilk önce belki de negatif etkilenecek hisselerden biri. Ama aynı şekilde Vakıf Bank'sa endeksin üzerinde getiri sağlayabilecek hisseler diyorduk. Gayet olumlu gelişti. Nasıl ki Türk Hava Yolları uzunca bir süredir e, zayıf dedi idiysek gördüğünüz gibi düştü. Pegasus için nasıl Aynı sektörde iki hisse Pegasus iyi, Türk Hava Yolları kötü derken, yani daha doğrusu düşüş trendinde derken, Aselsan için uzun süre düşüş sürecinde derken bunların hepsinin gerçekleştiğini görüyorsunuz. Örnek olarak verdim. Ha, çok reklam yaptığımdan ve e, açıkçası e, çok fazla geçmişte yapmış olduğumuz e, güzel şeyleri anlatmaktan bahsediyor arkadaşlar. Geçmişte yaptığımız, tutmayan, e, gerçekten yakalayamadığımız şeylerden de burada bahsediyoruz. Rahatsız oluyorsanız bir şey diyemem. Sonuçta burası bizim platformumuz ve iyi niyetimizle bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bu iyi niyetimizi göremiyorsanız, başka yerlere çekiyorsanız, çeken arkadaşlar için diyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. Bu tür konuşmaları da sevmiyorum. Çünkü burada e, sağ olsun saygı duyuyorum. Çok e, belki de bizi bu manada destekleyen çok arkadaşımız var. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Beğenilerde bulunuyor arkadaşlarımız. Artık o anlamda da gerçekten çok iyi noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ve e, yorumların devamını bekliyorsanız tabii ki e, desteklerinizi de bu noktada bekliyoruz. Evet, reklam reklamsız olmuyor arkadaşlar. Olmaz zaten. E, biz reklamın ötesinde kendi tecrübelerimi paylaşarak sizlerle paylaşımlarımı burada e, olabildiğince alt safhaya taşımaya çalışıyorum. yirmi dört Şubat Pazar Adana. Kontenjanımız açık ama e, şöyle söyleyeyim, dolmak üzere, onu da söyleyebilirim. İstanbul üç Mart, yirmi dört Mart İzmir, on dört Nisan Antalya olmak üzere eğitimlerimiz devam ediyor. Eğitimlerimizde geldiğinizde şunu net olarak söyleyebilirim. Eğitim sonrası piyasalara bakış açınız değişecek. Herkese bol kazançlar, görüşmek dileğiyle.